Benim adım Mustafa. Bazen söylüyorum, bana diyorlar ki gerçek adın ne? Genelde bilmiş dayılarla yaşıyorum bu tarz muhabbetleri. Diyorum ki Mustafa ne olacak? Diyor ki o Türk ismi ya. Memleketteki adın ne? Diyorum ki dayı sen kaşındın, hadi tekrarla bakalım. Uvuvu eve eve. Onyete eve. Bu sefer dayı anlık error veriyor böyle. Diyor ki Mustafa iyidir ya. Ne oldu dayı? Yani inanmazsınız ama hala Afrika'da donsuz dolaştığımızı düşünen bir kitle var yani. Mesela ağaçtan ağaca böyle donsuz dolaştığımızı düşünüyorlar. Ya maymunlarla yarışıyoruz zannediyorlar yani. Ve biz artık saatçi olmayan herkes tekstilde ve Merter'den konteynerlerce don gönderiyoruz memlekete. Yani o işe el koyduk. Yani bizim oradakilerin don sayısı daha fazla size göre yani. Evet. Teşekkür ederim. Evet, donumuz var diye alkışlamanızda. Evet, çok ayıp, çok. Mesela Türkiye bu ara çok e, sıcak değil mi? Her yer çok sıcak. Hatta kimi haberler diyorlar ki Afrika sıcağı diyorlar. Halbuki bizimle ilgisi yok. Adana Afrika'dan daha sıcak yani. Adana'da okuyan arkadaşlarımız var. Yaz gelince diyorlar ki ya memlekete dönelim, bu nedir ya? Yanıyoruz yani böyle falan yani. Yani düşün yani artık. Ya Afrika'da kararmayan çocuk Adana'da kararıyor la. Biz Türkiye'ye gelmeden Türkleri Arap biliyorduk. Sonra buraya geldik, öğrendik ki onlar da bizi Arap biliyormuş. <laughs> La oraya, olaya gel. Türkiye'de bir komite toplandı. Dediler ki ya bu zencilere biz niye zenci diyoruz? Adamlara zenci demeyelim artık. Hani e, bunlara ayıp oluyor. E düşünelim, başka nasıl bir kelime bulalım dediler. Düşündüler, düşündüler, geldikleri kelime siyahi. Yani hiç böyle oralara alındıracak bir kelime değil yani. Ve artık bizim adımız siyahi kaldı. Adam mesela yanında biri diyor ki zenci kardeşim diyor. O kadar güzel de söylüyor. Diğeri diyor ki oğlum zenci deme lan, siyahi de yani. Lan ne fark eder? Zenci daha havalı ve daha köklü bir kelime. <laughs> Bu aralar bizim saatçileri çok topluyorlar. Bilmiyorum görüyor musunuz? Paketleyip gönderiyorlar böyle sürekli sürekli deporte ediyorlar. Allah Allah, haberin yok mu? Haberlerde falan var ya, böyle toplayıp Suriyelilerle birlikte tabii. Şimdi yani biz yıllardır buradayız. Tuvalet kağıdı bile olmuş bilmem kaç. Biz saatleri bir kuruş zam yapmadık. Nerede sıkıntı yaşamış olabiliriz ya?
Bunları e, Türkçe olimpiyatlar delirtti, yani FETÖ'cüler delirtti. Hatırlıyor musunuz o zamanlar? Hani çocuk daha nasılsın bile söyleyemiyor. Diyorlar ki Zimbabwe'den Osas'ı çağırıyoruz, bize şiir okuyacak diyorlar. Çocuk geliyor diyor ki Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Sen kimsin? Yani durduğu yerde kendi kendine dışlayan bir, bir, bir şey yani böyle. Bir de hiç unutmam, zencilerden oluşan bir mehter takımı yapmışlardı.